Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha. Bugün yeni bir konuğumuz var. Bu sefer konuğumuzu tam benim yaşadığım şehirde Prag'da bulduk. Hoş geldin. Seni tanıyalım Ahmetcan.
Hoş buldum Bahadır abi. Ahmet Can, teşekkür ederim beni tanıttığın için. 4 yıldır buradayım.
Hı hı.
Pilotaj eğitimi alıyorum. Hem üniversitemde devam ediyorum hem de aynı zamanda uçuş okulunda. Air Transport olarak geçiyor şu anda.
Tamam.
Yine kendim devam ediyorum. Normalde bir entegre kursu ve şu anda değiştirdiğim için modüler sistemle kendim devam ediyorum. Kendim degree'mi aldıktan sonra uçuş okulunda farklı bir şekilde devam edeceğim.
Peki buraya gelmek için herhangi bir sınavdan geçmek zorunda mıydın? Yani üniversite sınavına mı girdin buraya gelmek için?
Şöyle söyleyeyim, buradaki üniversitelerin genelde hepsinin kendi bölüm sınavları oluyor. Bölümden bölüme bile ders konuları değişiyor.
Hı hı.
Ben mesela pilotaja gireceğim zaman matematik ve İngilizce sınavına girmiştim.
Hı hı.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Mesela Çek Cumhuriyeti'nde üniversite okumaya geldiğin zaman eğer kendinle getirdiğin bir dil belgen yoksa bir üniversitede en az 6 ay olmak üzere bir dil okuluna gitmen gerekiyor. Bunu tamamladıktan sonra bölümlere başvuru yapabiliyorsun.
Peki sınav geçerek bundan kurtulman mümkün değil mi? Mesela benim İngilizcem çok iyi, buraya üniversiteye gelmek istiyorum.
Üniversitenin, anladım demek istediğin, üniversitenin kendi dil sınavı olabiliyor.
Hı hı.
Ama onun şimdi mesela başvuruları farklı bir süreçten geçtiği için ben bilmiyordum ilk geldiğim zaman öyle olduğunu ve diğer arkadaşlarım gibi dil kursuna gittim burada.
Hı hı. Peki neden burası? Neden Amerika değil? Neden Türkiye değil? Türkiye'de de bir sürü üniversitelerde havacılık bölümleri, pilotaj dedikleri aslında pilotluk bölümleri. Ben o lafa çok kızıyorum. Yanlış bir terim kullanıyorlar çünkü. Bir sürü bölümler var. Neden burası?
Güzel bir soru aslında. Bunu çok kişi sordu bugüne kadar. Burayı tercih etmemin sebebi Avrupa biliyorsunuz EASA bölgesinde ve EASA'nın kapsamış olduğu alan dünya geneline çok daha fazla olduğu için ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü de EASA'nın bir alt birimi olduğu için daha kapsamlı bir belge almak istedim ve aynı zamanda aldığım eğitim zaten mavi diplomayla da mezun ettiği için daha genel oluyor yani dünya genelinde.
Burada sözünü ettiğin Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, Çek Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü.
Evet.
Yani bizim Türkiye'deki Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü değil.
Hayır, tabii ki de hayır.
Bir de yanlış bilinen bir şey var. Bizim ülkemiz EASA lisansı vermiyor, değil mi?
Evet, evet.
Peki sen bu EASA lisansını aldın. Ondan sonra Avrupa'da çalışabilecek misin?
Şimdi şöyle, her şirketin farklı prosedürleri, farklı gereklilikleri oluyor. Biz mesela üniversitede Open Day olmuştu. Ryanair ve Buzz gelmişti.
Hı hı.
Klasik bir soru var sonuçta, biz Türkiye'den geliyoruz ve bizim Avrupa pasaportumuz yok.
Tabii.
Avrupa pasaportumuz olmadığı için ne gibi zorluklar oluyor, bir dezavantajı var mı diye sorduğumuz zaman kendileri öncelikli olarak dürüst bir şekilde bunu söylediler yani. Avrupa vatandaşlarına öncelik verdiklerini söylediler. Kendi ülkelerinin vatandaşları ilk başta. Ondan sonra eğer boşluk olursa spesifik bir şekilde ve tip eğitimin uygunsa veya tip eğitimi almak istiyorsan başvurabiliyorsun ama bunun bir maalesef ki bir netliği yok.
Anladım. Peki bu lisansları aldın, üniversiteyi bitirdin. Arkasından ne olacak? Nedir planın?
Şimdi bu eğitimi bitirdikten sonra CV'mi göndereceğim.
Hı hı.
Bütün şirketlere. Yani yapabildiğim kadarını göndermeyi düşünüyorum. Çünkü benim farklı hayallerim var. Buraya ilk geldiğim zaman 4 sene önce daha küçükken daha başkaydı. Şu anda daha başka bir şekilde evrildi diyebiliriz.
Tamam.
Çok fazla connection arttığı zaman yeni fırsatları değerlendirmek istiyor insan. Bitirdikten sonra buna bakacağım ya. Şu anda çok erken konuşsam çünkü bilmiyorum ne olacak. Çünkü her şey olabiliyor.
Daha ne kadar var?
Şu anda ben son sınıfım. Tezimi de teslim ettikten sonra biraz uçuşlarım kaldı. Biliyorsun şu anda Orta Avrupa tarafında olduğumuz için dışarıda hep hava yağışlı.
Hı hı. Evet. Çok güzel bir hava var dışarıda. Güllük gülistanlık değil mi?
Bu tabii tabii her zaman olduğu gibi.
<laughs>
<laughs> Bizim buradaki en büyük handikapımız aslında hava durumu oluyor. Belki şu anda mesela daha güneyde, daha günlük güneşlik bir yerde olsaydım belki sadece şu anda üniversiteyi dert edecektim. Ama şu anda bir taraftan da uçuş okulundaki hava durumlarına bağlı olarak uçuşlarımla da mücadele ediyorum. Bittikten sonra bakacağım.
Peki bu senin için aslında bir avantaj olabilir mi? Yani havalar böyle kötü olduğu zaman üniversiteye hız verip bir an önce onu bitirmek mümkün mü? Yoksa belli zamanlarda mı almak zorundasın derslerini?
Artık bölümümün ismi profesyonel pilot eğitimi olmadığı için kendim modüler bir şekilde devam ediyorum. Üniversitem bittikten sonra uzatabilirim, uzatmayabilirim. Tabii doğru olan zamanında programına göre, silabusa göre uygun bir şekilde bitirmek. Bakacağım.
İyi.
Hı hı.
Peki şeyi sorayım. Ücret olarak burası avantajlı mı, dezavantajlı mı?
Bu da güzel bir soru. 4 sene önce geldiğim zaman Türk lirasının değeri şu ankinden senin de bildiğin gibi abi daha farklı olduğu için o zaman sadece benim ekstram burada yaşam giderlerim oluyordu. Üniversitem çünkü ben Türkiye'de de burs aldım özel üniversitelerden.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. O zamanki üniversite ücretim burada daha uyguna denk geliyordu. Sadece dediğim gibi yaşam ekstraydı ama şu anda günümüze bakıldığı zaman kafa kafaya, hatta burası böyle bir tık daha yukarı çıkmış olabilir. Ama
Ama yine de şeysin yani EASA lisansı aldığından ötürü biraz daha avantajlısın tabii.
tabii ki de, tabii ki de. O yüzden ben onu şu an hiçbir şekilde dert etmiyorum. Para konusunda sıkıntı çekmek demeyelim de ailemin bana vermiş olduğu fırsatı değerlendirmeye çalışıyorum.
Anladım. Ya zaten öğrenci olunca her zaman öğrenciliğin tanımında var o para konusunda sıkıntı çekme olayı. Biz de zamanında yaşadık, ettik, eyledik. Ama yani onları bir şekilde aştıktan sonra, çalışarak aştıktan sonra özellikle de kariyerinde ilerleyebiliyorsan o zaman son derece yararlı bir şekilde, son derece de açığı kapatır bir şekilde ilerleyebiliyor olabiliyorsun.
Tabii, tabii, tabii ki.
Burada senin avantajların ne Türkiye'ye göre veya başka bir ülkeye göre?
Şimdi öncelikle aldığımız eğitim burada %100 İngilizce. Bunun farkını ilk geldiğim zamanlar çok fazla anlayamamıştım.
Evet.
Çünkü yavaş yavaş gelişiyordu. Ama şu anda ben mesela Türkiye'deki herhangi bir pilotaj okuyan akranımla konuştuğum ve sohbet ettiğim zaman altyapı demeyelim de dil yeterliliği açısından bir fark görüyorum. Çünkü onlar bazı bölümler %100 İngilizce dedikleri halde Derslerinde Türkçe eğitimde veriyorlarmış. Ben böyle duydum.
Ben de duydum.
Hatta bir tanesine katılma fırsatım olmuştu. Onun dışında en önemli fark aslında dil diyebiliriz. Onun dışında dediğim gibi EASA daha kapsamlı ama bir noktaya bir değinmek istiyorum. Türkiye 2021 sonunda, hatta şöyle söyleyeyim, 2022'nin birinci gününden itibaren EASA'dan gelen öğrencileri, pilotların Türkiye'de bir daha bir ATPL Convert prosedürü çıkarmışlar. Bu aslında buradaki okuyan benim Türk arkadaşlarım için aslında büyük bir handikap. Çünkü biz buraya geldiğimiz zaman böyle bir şey gerçekleşeceğini tahmin etmeyerek geldik.
Hı hı.
Gerçi kim bilebilirdi? Çoğu şey gerçekleşti. Pandemi mi dersiniz? Bir sürü şey olup geçti.
Tabii.
Ve bunlar göze alındığı zaman, değerlendirildiği zaman açıkçası süreç biraz değişebiliyor. Ona göre işte bitirdikten sonra bakacağım.
Ya bu konuda ben zaten bayağı bir video yaptım. Bu konudaki sivil havacılığın yapmış olduğu kararın ne kadar kötü olduğunu da dile getirdim.
Maalesef.
Ama maalesef bu konuda bu kararı almış olan Sivil Havacılık Genel Müdürü şu an hapiste olmasına rağmen yaptığı bir takım illegal şeylerden ötürü hala bu konuda geri adım atılmış değiller. Ben açık açık söylüyorum, bunu sadece yapay olarak Türkiye'deki uçuş okullarını korumak amacıyla yapılan bir karar bence bu. Son derece yanlış, son derece uluslararası kurallara da aykırı, etik olarak da doğru değil. Çünkü siz buraya geliyorsunuz, buraya bir bağımlılık oluyor. Bir 4 senelik, 5 senelik ne kadar eğitim alacaksınız. Tam bu eğitim sırasında oyunun kuralları değişiyor. Bu son derece insanları mağdur eden bir şey. Aslında sizin bir araya gelip bir dava falan açmanız falan gerekir ama tabii o işler çok uzayacak bence.
Ya
Peki bu sorun ortadan kalkmadığı takdirde Türkiye'de tekrardan gidip bu convert olayını yapacak mısın? Yoksa abicim ben işte EASA lisansımla daha iyi yerlerde belki daha iyi işler bulabilirim de umudunda mısın?
şimdi şöyle o kısım, bazı pilot büyüklerimle konuştuğum zaman genelde çoğunun farklı farklı önerileri oluyor. Ama büyük ihtimalle benim yapacağım Türkiye'ye gittikten sonra, yani lisansım burada, lisans işimi bitirdikten sonra Türkiye'ye gidip bir convert sınavlarını verip, aslında convert'e direkt ATPL'i baştan alıyorsun yani orada sınav olarak.
Evet.
Yapıp bir fırsatımı değerlendirmek istiyorum orada. Olmazsa eğer dediğim gibi zaten EASA'da kapımız açık. Gereklilikleri yerine getirdikten sonra önemli olan zaten ilk başta bir vatandaşlık veya daimi oturum izni.
Evet.
Bunları karşıladıktan sonra burada da deneyebilirim fırsatımı. Ama işte küçüklüğümüzden beri doğup büyüdüğüm yer Türkiye olduğu için ve ben İstanbul'da doğup büyüdüm.
Hı hı.
Okulum Atatürk Havalimanı'nın yanındaydı. O fly-in'den mesela geçerken uçak seslerini falan hep böyle bakıp yukarı, ya ben Türk Hava Yolları'nın bir üyesi olmak istiyorum diyordum. Dediğim gibi işte zaman ne getirir bilmiyorum. Bitirdikten sonra yoluma bakacağım.
Peki senden daha önce gelen öğrenciler var mı buraya Çek'teki üniversitelere gelip ondan sonra Türkiye'de iş bulan, şu an uçan, tanıdığın, bildiğin?
Benden önce gelenler oldu. Üst döneminde vardı. Bir tanesi hala devam ediyor eğitimine. Uçuş eğitimi vardı onun. Bir tanesi bitirdi. Onun şu anda akıbetini dürüst olmak gerekirse bilmiyorum.
Anladım.
Sanırım bir line'a girdi ama hangi line'da olduğunu eminim. İletişimimiz çok fazla yok onunla.
Koptu.
Hı hı.
Peki. Senin yolundan gitmek isteyecek olan başka öğrenciler, başka insanlar, onlara önerin ne? Veya önerilerin?
Önerilerim şu. Pilotaj aslında insanlarla konuşulduğu zaman hiçbir şekilde hani genellikle insanlar hep avantajlarından bahsediyor. Dezavantajları işte aile hayatı olabilir vesaire vesaire. Ama ilk önemli şey bence Türkiye'de de fark etmez zaten dil.
Hı hı.
Kesinlikle bir İngilizce yeterliliği belli bir seviyenin üstünde olmalı. Çünkü burada Aviation English aldığın zaman birçok şey değişebiliyor. Onun dışında ne diyebilirim? Türkiye'den geliyorlarsa zaten genelde lisede aldıkları hazırlık eğitimi yine bir pilotaj için hazırlanıyorlarsa matematik ve fen ağırlıklı oluyor. Ama burada daha farklı teknik donanım dersleri de alabiliyoruz. Onun dışında ne diyebilirim? Azim ve kararlılık diyebilirim ya.
Evet.
Çünkü
Özellikle önüne çıkacak engellere mücadeleyle karşılık vermen çok önemli.
kesinlikle. Çünkü her zaman
Yabancı öğrenci olmak kolay değil. Ben de yaşadığım için biliyorum.
kesinlikle. Bir de zaten hayatta hiçbir şey her zaman ivmelenerek yukarı çıkmıyor.
Son derece güzel bir noktaya değindin.
Ki bu eğitimde zaten karşına çok farklı sorunlar çıkabiliyor. Çünkü arkandan gelen bir sürü insan var. Sistem yenisini almaya açık. Tek değilsin yani bu konuda. Rekabetin de çok fazla yüksek olduğu bir saha. Ve bunları karşılamayacağını düşündüğün zaman bile her zaman senin içinde bir itici bir güç olmalı ki kendine, ailene, arkadaşlarına ve istikbaline verdiğin sözü devam ettirebilirsin. Ben böyle düşünüyorum açıkçası.
Peki bu zamana kadar kaç saatin oldu?
Şu anda benim 81 saatim var.
Hangi uçaklarla uçtun?
P2002 ile uçuyorum Tecnam'la.
Tecnam'la.
Evet.
Seviyor musun?
Güzel. Biraz bir unstable bir uçak.
Öyle mi?
Evet. Çünkü hafif, fazlasıyla hafif bir uçak kendi grubunda. Ve belirli hava türlerinde çok fazla bir şekilde türbülansa maruz kalabiliyoruz. Ama pek bir sorun değil, alışıyorsun zaten. Yaklaşık bir 10-15 saat sonra artık türbülansa çok bir şey ifade etmiyor senin için. Şu anda tek uçtuğum uçak P2002, evet.
Peki sen Çek Cumhuriyeti'nde uçtun. Konuşmalar, hava trafik tamamıyla İngilizce miydi?
Değişiyor. Ben mesela uçtuğumuz bizim saha, base, Benešov Havalimanı, kontrolsüz bir havalimanı.
Hı hı.
Çok fazla glider trafiği oluyor ve glider pilotlarının çoğu da Çek olduğu için bazıları İngilizce bilmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve mesela iniş ve kalkışıyla genelde iniş sırasında kontrolsüz de bir saha olduğu için hafif iletişim kopuklukları olabiliyordu. Orada da zaten visual referansa devam ediyorsun. Aşağı veya yukarı bakıp.
Kontrolsüz meydanlardan biraz bahseder misin? Türkiye'de çok fazla bilinen bir şey değil. Benim Türk Hava Yolları'nda kaptan olarak gidip ondan sonra Amerika'da hava yoluyla uçan ve kontrolsüz hava sahalarında uçan arkadaşlarım oluyor. Çünkü gecenin köründe bazen gidiyorsunuz Amerika'da. Her ne kadar hava yolu hizmet verse de kule olmuyor orada. O tür meydanlarda mesela zorluk yaşadıklarını biliyorum. Bir iki tanesi bana söyledi. Buradaki kontrolsüz meydanlar nasıl oluyor?
Nedir kontrolsüz meydan? Biraz da ona bahset ki Türkiye'deki arkadaşlar birazcık anlasınlar nelerle uğraştığını.
Şimdi kontrolsüz hava sahası ile kontrollü hava sahasının en büyük farkı, tabii elbette tower'da birisi oluyor. Ama mesela bazenleri içecek almaya veya lavaboya falan çıkmış olabiliyor. Sen PTT'ye bastığın zaman, yani kuleyle komünikasyon kısmına geçtiğin zaman referansını söylüyorsun, ne yapacağını söylüyorsun, iznini alıyorsun ama mesela geri dönüş olmuyor. Dediğim gibi böyle olduğu zaman da mesela görsel olarak devam edebiliyorsun. Ben mesela bir durum, şöyle bir şey yaşamıştım 2-3 sene, 2 sene önce yaklaşık yazın. Yazın bu arada en anormal glider, yani planör trafiğinin olduğu dönem oluyor bizim orada.
Hı hı.
Ve mesela giriş ve çıkışlar mesela değişebiliyor rüzgarla vesaire. Ve mesela sen konuşacaksın, izin istiyorsun. Bir bakıyorsun karşı taraftan farklı bir glider trafiği geliyor. Diyorsun ki yani tamam, kulede birisi yok. Kendim yönümü değiştireyim. Diğer tarafa geçiyorsun. Altlı üstü trafikte ortada kalabiliyorsun. Yani iniş ve kalkış kısmı biraz komik olabiliyor böyle durumlarda. Farkına gelirsek işte dediğim gibi kontrollü tarafında her şeyden izin istiyorsun. Yapacağın her şeyi kuleye bildiriyorsun. Burada bildirsen de geri dönüş alamayabiliyorsun. Tabi bunlar nadir şeyler. Her zaman olan şeyler değil.
Tabii.
Böyle olduğu zaman da dediğim gibi visual referansı yoluna devam edebiliyorsun. Bu şekilde.
Çok güzel. Aslında bunlar güzel şeyler. Çünkü gerçekten genel havacılığın özünde bu tür şeyler var. Ülkemizde bu tür şeyler çok fazla yaygın değil. Hatta hiç yaygın değil. O nedenle bazı üniversitelerin mesela kendi meydanlarında belki bunları yaptıklarını duydum, ettim, eyledim ama mesela ne bileyim bir Hazarfen'de bunu yapamıyorsun. Orada bile kontrolcü oluyor.
Çorlu'da da öyle. Evet.
Çorlu'da yapamıyorsun.
Hı hı.
Ve şey var ama bu senin anlattığın düzensizlik içerisinde belli bir düzen var. Belli havacılık kurallarına göre yapılıyor bu.
Tabii tabii.
Hani öyle ne bileyim motor kuryelerin yolun her tarafından çıkmaları gibi her taraftan uçak gelmiyor.
Hayır, elbette hayır. Sen çünkü zaten trafiğin yönünü bildiğin için zaten şöyle bir şey var. Hani sen bekliyorsun böyle bir şey olabileceğini. Her zaman zaten dışarıya dediğim gibi VFR uçuyorum zaten ben şu anda. Baktığım için herhangi bir değişiklikle zaten kolayca adapte olabiliyorsun. Çünkü ben ilk defa uçmuyorum ama ilk defa bizim sahamıza gelecek olanlar kuleyle, yani kuleyle demeyeyim de direkt oradaki base'in genel direktörüyle bir telefon konuşması yapıp ben de mesela farklı bilmediğim kule meydanlara gittiğim zaman bu şekilde yapıyorum.
Hı hı.
Bir izin istiyorum. Mesela kulede İngilizce konuşan birisi var mı? Ona göre planımı yapıyorum. Çünkü Çekçe konuşan birisi olduğu zaman hiçbir şey, birkaç kez bu başıma geldi. İlk solo uçmaya başladığım zamanlarda. Böyle durumlarda sorun yaşanabiliyor. Bu yüzden dediğim gibi her şey ilk başta zaten planlar yerde yapılıyor. Ona göre rotanı oluşturuyorsun. Kontrollü kontrolsüz fark etmiyor zaten artık.
Ona göre de uçuşunu gerçekleştiriyorsun.
Peki bu kadar uğraşmak yerine kendi ülkende, kendi dilinde uçsaydın daha rahat olmaz mıydı?
Şimdi dediğim gibi en başta benim buraya gelmemdeki en büyük sebep aslında benim her zaman yurt dışı hayalim vardı.
Anladım.
Yurt dışında üniversite okumak istiyordum. Çünkü farklı bir kültür, farklı insanlarla tanışıyorsun. Dil konusunda bilmiyorum, Türkiye'de biraz kendin self study yaparak bence İngilizceni geliştirebilirsin ama burada pratiğin çok fazla artıyor. Çünkü birçok farklı ülkeden arkadaşım var benim burada.
Doğru.
Hal böyle olunca ne bileyim İnsan
Bir de çok farklı ülkeden bağlantılar demektir bu. İleride bir pilot ihtiyacı olduğu zaman o ülkelerdeki insanlardan ya ben Ahmetcan'ı da tanıyordum, iyi çocuktur, gelsin başlasın da diyen insanlar da olabilir.
ya burada ben uçuş okuluna giderken kendi arkadaşlarımınla farklı arkadaşlarım mesela ziyarete geliyordu. Mesela Air France'dan birisiyle tanışmıştım. Gerçi o first officer'dı ama yaşına göre de bayağı donanımlı bir insandı. Bana farklı farklı mesela önerilerde bulundu, ne yapacağımı söyledi. Bilmiyorum, bu tür şeyler insanın hoşuna gidiyor ya.
Evet.
Türkiye'de bunlar bence deneyimlenmesi zor durumlar bana kalırsa.
Kesinlikle katılıyorum. Ahmetcan, son olarak söylemek istediğin bir mesajın var mı? Kanalımızı takip eden, özellikle de pilot eğitimini düşünen arkadaşlarımıza.
Ya ben Bahadır abi aslında 3 yıldır tanıyorum. Bu bizim ilk defa bir yüz yüze gelerek böyle bir röportaj yapma fırsatımız oldu. Ben ya senin kanalındaki videoların abi ben objektifliğini çok beğeniyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Olana bu şekilde, olmayana bu şekilde, doğru veya yanlışı hiçbir şekilde tereddüt etmeden söyleyebildiğin için güzel. Instagram'dan da keza aynı şekilde haberler alabiliyorum senin kanalından. Güzel bir havacılık kanalı, bilmiyorum. Takip eden herkes beğenip abone olup like atıyor.
Çok teşekkür ederim. O zaman ben söylemeyeyim, sen söyle.
Evet.
İnsanlar abone olsunlar.
Arkadaşlar, Kaptan Baha kanalına lütfen abone olun ve gelişmeleri doğru anda, doğru kişiden hiçbir şekilde tereddüt olmadan takip edin. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun arkadaşlar. Yepyeni bir başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Ahmetcan ve benden şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın. Ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Prag'dan sevgiler, saygılar.
Teşekkürler. Görüşürüz.